Evet, Sorularla Sırlara Yolculuk kitabımızdan yine merak ettim, aklettim. Sizleri de akletmeye davet ettim ve bu ayetleri öğrenmeye davet ediyorum. Bir bilenden de bilen bir alim varsa bize de öğretirse çok memnun oluruz. Şimdi Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır. Bize yıllardan beri denip Kadir Gecesi'ni kutluyoruz. Ama ben etrafımda 12 yaşından beri İslam'ın içinde bütün alimleri dinleyen biri olarak benim dedemin kaza namazı olmamasına rağmen babam, atam, dedem namaz niyazda olmalarına rağmen biz de bu cemaatlerin içinde, İslam aleminin içinde camilerde hocaları dinleyen biri olarak ben 60 yaşındayım. Bir tane etrafında Kadir Gecesi'ni buldum diyen birine denk gelmedim. Acaba sizler Kadir Gecesi'ne denk gelene denk geldiniz mi? Ve bunu nasıl bu geceyi bulabileceğiz? Bulan var mıdır? Bunu merak ediyor, sizlere de soruyorum. Sevgi, saygılarımla.